İslam dini Ehli Beyt'le bütün dünyaya dal budak sarmış. Bilhassa İngilizlerin dikkatini bu çekiyor. Niye? Hindistan'a gidiyor, Ehl-i Beyt eliyle Müslüman olan insanlar. Rahatlıkla nüfuz edemiyor, istediği gibi sömüremiyor. Pakistan'a gidiyor öyle. Aşağı iniyor Tanzanya'ya öyle. Yani nereye gidiyorsa Ehl-i Beyt eliyle Müslüman olan insanlara rastlıyor. Ya bizim başımıza diyor bela oldu. Bunu def etmemiz lazım. İngilizlerin politikası çok enteresandır. Reddederek karşı durmazlar. Ajan içinize sokarak sizin inancınızı değiştirirler. Burada da bunu yaptılar. Ve işte bu Sirhindi'yi yanlarına aldılar.